Ulan bugün de iş çıkmayacak. En tenha yere mi geldim ne? Vay bacım, gecenin bir vakti ne yapıyorsun sen burada ya? Ya dayı bir siktir git, işim yok senin ya. Abo, hiç edep adap kalmamış. Bu gece ne kısır geçiyor böyle ya. Merhaba arkadaşım, kolay gelsin. Merhaba canım, saati beş yüz seksen sekiz yüz istersen eğer. Yok, ben müşteri değilim. Müşteri değilsen uza, meşgul etme beni, tamam mı? Ne kazanıyorsun burada tüm gece? Ulan sana ne, yavşağa bak hele. Yok, beni yanlış anladınız siz. Diyorum ki ben size ben bir miktar para vereyim, siz bugün eve erken gidin. Sabahlamak mı istiyorsun sen? Yok hayır, siz bugün çalışmayın, eve erken gidin. Ben size gecenin parasını vereyim diyorum. Çok teşekkür ederim gerçekten, tüm gece burada böyle beklemekten yorulmuştum. Rica ederim. Bizim işimiz iyilik yapmak. Bunu da kameraya çekip para kazanıyoruz, tamam mı? Allah razı olsun, çok duygulandırdınız beni.